Merhabalar değerli dostlar. Bugünkü yayınımızın başlığı Yeni Suriye, Yeni Türkiye, Yeni Orta Doğu ve Yeni Dünya. Birinci bölüm. Çünkü bu uzun bir konu. Bunu muhtemelen 4 bölümde inceleyeceğiz. Suriye'de Esad devrildi. 61 yıllık Esad rejimi, Baas rejimi çöktü ve Kolani önderliğinde yeni bir devir başlıyor Suriye'de. Kolani kendisine artık Ahmet Eşşara denmesini istiyor. Çünkü Kolani HTŞ liderliğindeyken kullandığı bir addı. Artık HTŞ lideri olarak anılmak istemiyor. Çünkü HTŞ Birleşmiş Milletler'in önde gelen devletlerinin terör listesine koyduğu bir örgüt idi. Ancak o örgütün lideri şu anda Suriye'de lider konumunda Esad'dan sonra ve yeni Suriye'yi Kolani eski adıyla, yeni adıyla Ahmet Şara önderliğinde kurdurmak istiyor bir takım güçler. Bu güçler kim? Biraz sonra bunların üzerinde konuşacağız. Denilebilir ki 40 yıllık yani olur mu kâni? Yani 40 yıllık Kolani Ahmet Eşşara olur mu? 40 yıllık terörist birdenbire demokrat bir Suriye liderine evrilebilir mi? Olur mu olur. Tarihte bunun örnekleri çok. Mesela Yaser Arafat, Filistin lideri, Filistinlerin efsanevi lideri rahmetli Yaser Arafat bir zamanlar yine o malum dünya tarafından terörist olarak damgalanmış ve anılmıştı. Ama daha sonra çok uzun yıllarda Filistin Kurtuluş Örgütü'nün liderliğini yaptı, meşru liderliğini yaptı. Yine aynı şekilde bizim Kuzey Irak'ta bir zamanlar terörist diye damgaladığımız, terörist diye andığımız Celal Talabani ve Mesut Barzani şu anda Kuzey Irak Kürt yönetiminin liderleri konumundalar. Yine İsrail'in eski ve yeni liderleri de terörist olarak bir zamanlar anılıyordu. Bize göre hala Netanyahu devlet terörü uygulayan bir teröristtir. Nitekim Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından kendisi hakkında soykırım suçu işlemekten, insanlığa karşı suçlardan tutuklanma kararı çıkmıştır. Ancak Netanyahu'yu kim yakalayacak, kim tutuklayacak? O tabii ki büyük bir soru işareti. Evet, Suriye'de Amerika, İngiltere, İsrail öncülüğünde ve kenarından, köşesinden Türkiye'nin de katkılarıyla yeni bir dönem başlıyor. Belli ki Suriye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bir şey ya da bir şeyler olacak. Ama bu yeni nedir? Yeninin içini kim nasıl dolduracak? Her yeni iyi midir? Yeni kelimesi sempatik çağrışımlar yapsa, olumlu çağrışımlar yapsa da her yeni iyi değildir. Mesela Amerika Irak'a demokrasi getirmek üzere Saddam'ı yıktı, devirdi. Irak'a demokrasi gelmediği gibi hazır ellerindeki devleti de kaybettiler. Şu anda Irak üçe bölünmüş durumda ve aslına bakarsan devlet vasfını bile yitirmiş durumda. Iraklıların birçoğu geçmişin zalim Saddam'ına şimdi rahmet okur, onu mumla arar duruma geldiler. Yani dediğimiz gibi her yeni iyi değildir. Yeninin iyi olması ve gerçekten yeni olması için bir takım şartlar ve gereklilikler vardır. Şimdi Suriye'nin yeni liderinden ve örgütünden çok sempatik, demokratik mesajlar gelmekte ve olumlu izlenimler bırakmakta dünya kamuoyunda. Biraz tabii o dünya kamuoyunun da onları parlatması da bunda etkili. Ama bunlar gerçek anlamda Suriye'ye egemen olduğunda, gerçek iktidarını pekiştirdiğinde ne olacak? Asıl soru bu. Bunlar katı şeriatçı adamlar. Bunlardan nasıl demokratik bir Suriye inşa edilecek? Bunlar geçmişin Nusayri iktidarından, o iktidarın adamlarından, destekçilerinden intikam almaya kalkmayacaklar mı? Bunlar nasıl olacak?
Gerçekten çok zor. Bunlar Suriye'ye dair sorular ve sorunlar. Bir de Suriye ile ilgili dış faktörler, yani bunlar Suriye'nin iç faktörleri, bir de Suriye ile ilgili dış faktörler var. Yani dış devletlerin etkisi ve durumu var Suriye ile ilgili. Bu başta Amerika, İngiltere, İsrail olmak üzere Türkiye, İran, Rusya. Bunların her birisinin ayrı ayrı konuşulması gerekir. Mesela İsrail güçlü bir Suriye ister mi? Demokratik bir Suriye ister mi? Kendi içinde barışını inşa etmiş güçlü bir Suriye İsrail'in işine gelir mi? Elbette gelmez. Çünkü İsrail varlığını komşularının iç karışıklıklarına borçlu olduğunu hissetmektedir. Çünkü bütün komşularıyla savaş halindedir. Bütün komşularının topraklarını işgal etmek üzere kurulmuş bir devlettir. Arz-ı mevut diye inandıkları saçma sapan bir ideolojiye tutunmuş, sürekli azgınlaşmış bir şekilde toprak kazanmaya ve bölgeyi ve dünyayı dolayısıyla karıştırmaya devam etmekteler. Bu nedenle yaptıkları zulümlerin, işgallerin bir gün hesabı sorulur endişesiyle kendi çevresinde güçlü bir devlet istemez, istemiyor. Bu nedenle güçlü bir Suriye'nin kurulmasının önündeki en büyük engellerden birisi İsrail. Tabii ki Amerika ve İngiltere'de İsrail'in bu komşularına karşı tutumunu destekler diye düşünülebilir. Şimdiye kadar İsrail'in politikalarını genelde desteklemiştir geleneksel olarak bu devletler. Ancak nihayetinde bunlar da ayrı birer devlettir ve devletlerin öncelikleri kendi çıkarlarıdır. Bu nedenle Amerika ve İngiltere'nin çıkarı sürekli acaba İsrail'le örtüşecek mi? Mesela Suriye'de gerçekten bunlar bir demokratik bir Suriye'nin inşasını isteyebilirler mi? Yani İngiltere böyle bir talebi olsa, böyle bir isteği olsa Amerika ve İsrail buna karşı çıkabilir mi? Engel olabilir mi? Çünkü bölgedeki hakim etken Amerika olarak şu an gözükse de aslında asıl bölgenin akıl gücü, asıl gücü İngiltere'dir. Birçok yorumcunun haklı olarak tespit ettiği gibi biz de aynı kanaatteyiz. İngiltere kadim olarak Orta Doğu'yu dizayn etmiştir, ediyor, ediyor ve edecektir de. Yani Orta Doğu'dan çıkarları gereği vazgeçmeyecektir. Ama askeri güç olarak Amerika'yı kullanır, İsrail'i kullanır, o başka. Dolayısıyla İngiltere'nin buradaki çıkarları İsrail'le her zaman örtüşmeyebilir. Belki demokratik, barışçıl bir Suriye İngiltere'nin pekala işine de gelebilir. İngiltere ile Amerika ile iyi ilişkiler içinde, komşularıyla iyi ilişkiler içerisinde olan bir Suriye'den, ticaret yaptıkları bir Suriye'den memnun da olabilirler. Dolayısıyla bunların her birisi zaman içerisinde ortaya çıkacak şeyler. Ancak <clears throat> bugünden bir öngörüde bulunmak çok kolay değil. Biz özellikle bizim açımızdan Türkiye önemli. Türkiye'nin Suriye'deki durumu, rolü ne olacak? <clears throat> Suriye'de Türkiye'nin rolü ne? Ne olmalı? Ne olursa ne olur? İyi mi olur, kötü mü olur? Bunu Türkiye açısından Amerika'nın Suriye'deki rolü, Rusya'nın bugün çekilmiş gibi gözüküyor. İran mağlup olmuş gibi gözüküyor ama onun gelecekte yapacakları, tekrar gücüne kavuşabilecek mi eski gücüne ve eski gücüne kavuşur kavuşmaz bugünkü mağlubiyet görüntüsünü telafi etmek istemeyecek mi? Yeniden Suriye'ye bir yani etki etmeye kalkmayacak mı? <clears throat> Bunların hepsinin ayrı ayrı konuşulması lazım. Çok önemli meseleler bunlar. Ancak <clears throat> biz takipçilerimizi sıkmamak adına bunları bölüm bölüm konuşalım istiyoruz. Bugün biz Suriye'yi biraz, yeni Suriye'yi konuşalım istedik. Yani bugünkü tespitimiz şu, özetle Suriye eski Suriye olmayacak. Zaten eski Suriye gitti. Bütün eski Suriye'den geriye enkaz kaldı. Her anlamda enkaz. Yani hem 13 yıldır süren iç savaşın enkazı hem de insan enkazı. Yani Suriye'nin nüfusu ağırlıklı olarak Türkiye'de başta olmak üzere Ürdün, bir kısımda Avrupa dağıldılar. Şimdi onların tekrar toplanması, Suriye'nin toparlanması, ayağa kalkması gerçekten zaman alacak. Ama belli ki zaman alsa da yeni bir Suriye inşa edilecek. Bu yeni Suriye Üniter bir devlet mi olacak? Federal bir devlet mi olacak? Üçe mi bölünecek? Dörde mi bölünecek? Yoksa Türkiye'nin en azından politik olarak söylediği gibi eski Suriye haritasında aynı şekilde bir devlet olarak, üniter bir devlet olarak temsil edilmeye devam mı edecek? Bunu zaman gösterecek. Özellikle Türkiye'yi ilgilendiren kısmı burada Rojava bölgesi. Amerika'yı ilgilendiren kısım da burası ağırlıklı olarak. Bunları da önümüzdeki bölümlerde konuşuruz inşallah. Suriye için öngörülerimiz elbette olacak. Tahminlerimizi burada sizinle paylaşacağız. Bu programları zaten bunun için yapıyoruz. Burada sadece durumu tespit etmek bir yorumcunun yapacağı iş değil. Zaten mevcut durumu herkes haberlerden takip ediyor. Ama bu haberleri yorumlamak bizim işimiz. Elbette bunu yapacağız. Suriye ile ilgili temennilerimiz ve tahminlerimiz örtüşmeyebilir ama gerçekle yüzleşeceğiz. Programın sonuna doğru fikirlerimizi de elbette söyleyeceğiz. Ama hele ülke ülke Suriye bağlamında toparlayalım. Suriye bağlamında Türkiye, Suriye bağlamında Amerika, İsrail, İngiltere ve Suriye bağlamında Rusya, İran, bunları tek tek konuşalım ve sonuçta Suriye'ye dair sözlerimizi söyleyerek bitirelim inşallah. Yani ben çok uzun aralıklarla olmama, 2 gün 3 gün aralıklarla bu yayını Yeni Suriye, Yeni Türkiye, Yeni Orta Doğu ve Yeni Dünya programını, yayınını devam ettireceğiz inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, abone olmayı, dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız sevinirim. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. İyi günler.